Oh, asla bilemezsin. Açınca dönünce çevirince dünya hop diye açılsın böyle. Zack ile vak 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 ve kaldır. Karıştır buruştur hop tastik. Zack ile vak vak Zack vak vak ve de Kira. İzle olanları açılınca. Döndür çevir kıvır, dünya hop diye açılsın böyle. Zack ile vak vak.
Hoperank 3000. Atışa hazırlan ve... Aa, evet. Atış! Oh! Ve ördek yakaladı. Başardı. Seyirciler çıldırdı. Aa, oh, merhaba. Ben ve Vakvak yakalamacı oynuyorduk. Sonra... Aa, posta geldi. Belki sonunda gelmiştir ha. Gelmiş. Evet. Uzun zamandır bunun gelmesini bekliyordum.
Neyi bekliyordun Zack?
Yepyeni bumerangımı. Hoperank 3000.
Vay canına.
Oo, çok güzel.
No, dikkatli ol Vakvak. Bu oyuncak en son kağıt teknolojisidir.
Aa, aletlere bayılırım. Ne işe yarıyor Zack?
Bumerang, izninizle söyleyeyim, atıldığı zaman geri gelen bir oyuncaktır.
Geri mi geliyor?
Ha? Evet. Şunu izleyin. Ah!
Vay canına.
Çok iyi.
<laughs> Gördünüz mü? Bir bumerang daima geri gelir, merak etmeyin.
Bu herhangi eski bir bumerang değil. Bu bir Hoperank 3000. Şunu izleyin.
Bu oyuncak inanılmaz muhteşem. Kendi kendine yakalamaca.
Oynamaya benziyor.
Sanırım biraz öyle. Gerçekten ne yapabileceğini görmek için onu acaba nereye götürebilirim?
Oo, biliyorum, biliyorum. Zumerang, bumerang şenliği. Dünyanın en iyi bumerang atışları orada gerçekleşir. Ben bir bumerang uzmanı sayılırım.
<laughs> Her konuda uzman sayılırsın Belly.
Zümerang, bumerang şenliği kulağa müthiş geliyor. Sen ne dersin Vakvak? Vakvak?
Aa evet, top oynamak istiyorsun. Merak etme Vak Vak. Daha sonra oynayacağız. Söz veriyorum. Şimdi bumerang şenliğine gitmeliyiz. Hadi Vak Vak.
Hoşçakalın.
Güle güle.
Koyunlar yolumuzu kapatıyor. Bumerang dostum üstesinden gelecektir. Bak bak bak, koyunları gidiyor. Hop deşem. Hadi bak bak. Bumerang şenliğine gidiyoruz. Bu sayfada bumerang şenliği yok.
Oh, oh, oh. Hadi ama Fifi. Tüy kestirme zamanı. Oh.
Oh.
Fifi, geri gel.
Vay canına. Aa, bir saniye. Ah, ah.
Oh, oh, ah, teşekkür ederim.
Evet, harika. Hadi bak bak. Bumerang şenliği beklemez. Vak vak hadi. En sonunda. Zümerang bumerang şenliği. Beli haklıymış. Burası hop deşem. Aa, çabuk vak vak iyi. İyi misin vak vak?
Vay canına, bu bir Hoperank 3000.
Aynen öyle.
Vay canına.
Müthiş.
Ve tümüyle harekete hazır.
Oo, bu inanılmaz.
Wow. Vay canına, evet.
Harika.
Oldukça hopteşem. Değil mi vak vak? <laughs> Vak vak. Böyle bir zamanda top oynamayı nasıl düşünebilirsin? Oynayacak bir Hoperank 3000'imiz var. Hadi sen de bir dene. Ha? Ha?
Oh hayır. Kırılmış vak vak. Kira'yı aramalıyım. Belki bize yardım edebilir.
Aa, biciler adına Zack'in yardımıma ihtiyacı var. Hey Zack! Vak vak! Aa, buradasınız.
Kira, büyük bir sorunumuz var. Bak.
Aa, merak etme. İsmim Kira, kağıt tamirinde sıra. İşte oldu. Çok daha iyi.
Sonunda. Teşekkürler Kira. Dikkatli ol vak vak. Tekrar kırmak istemeyiz.
Hey, Vak Vak'ın nesi var? Biraz üzgün görünüyor.
Aa, yalnızca top oynamak istiyor.
Yani yapmaya söz verdiğin gibi mi?
Aa, evet. Sanırım bumerangım beni aldı götürdü. Unutmuşum. Umarım hislerini incitmemişimdir. Gidip onu çabucak bulmalıyım.
Hey hey, şu topu oynayan küçük ördeğe bak.
Hey küçük ördek, bizimle oynamak ister misin? <laughs> Hey!
Vak vak! Neredesin?
Ah, bak!
Hey! İşte orada.
<laughs> Vakabanga!
Vak vak! Geri gel aşağı! Ciciler adına dalgalar çok büyük.
Onun geri gelmesini nasıl sağlayacağız?
Geri gelmesi. Buldum. Onu geri getirmesi için bumerangı kullanabiliriz.
Daha büyük bir bumerang gerekecek.
Vay canına!
Dev bir bumerang yapabiliriz Kira. Yardım edebilir misin?
Yardım edeceğimden emin olabilirsin. İşte bumerang diye buna denir.
Hadi fırlatalım. Her şey bilekte biter.
Git getir onu Zack.
Geri geleceğim. Bir bumerang daima geri gelir. Dayan vak vak. Tuttum seni.
Hay! Kağıtla oynarız, durumu kurtarırız. Evet.
Biciler adına bu gördüğüm en iyi bumerang numarasıydı.
Aa, üzgünüm Vak Vak. Bumerangım beni aldı götürdü. Ama hiçbir şey en iyi arkadaşımdan daha önemli olamaz. Aa, Vak Vak. Hadi sallayalım. Pekala. Hadi millet. Eve gidelim.
Hey Zack, bumerangın.
Aa evet. Neredeyse unutuyordum.
<laughs>
Evet.
Evet.
Vak Vak gelmiş geçmiş en büyük yakalamacı oyunu için sahadaki yerini alır. Kendisini o ünlü tüyden top hareketine hiç bu kadar hazır görmemiştik. Etrafa bakar. Atış için hazırlanır. Ve fırlatır. Yakaladım. Yakaladım. Aha.
Yaşasın.
Aa, yakalayacağımı söylemiştim. <laughs> Yakalama diye buna denir.
<laughs>
<laughs>